Merhaba sevgili seyirciler, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün size şöyle güzel mi güzel, çam fıstıklı, nefis bir humus hazırlamak istiyorum. Humusta neler var hemen paylaşacağım. Efendim iş kolay olsun diye zorlaştırmadan kolay olması için efendim bir e, şu anda e, kutu haşlanmış nohut humusta. Sonra üç diş sarımsak, bir çay bardağı tahin, yarım çay bardağı zeytinyağı, bir limon, bir çay bardağı su var ama duruma göre e, tamamını alabilir, yarısını alabilir. İlerleyen dakikalarda göreceğiz. Tuzu var. E, hemen bir kere daha özetleyelim. Nohut, tahin, zeytinyağı, limon, sarımsak, tuz ve su ile birlikte humus hazırlanıyor. Üzerinde ise e, toz kırmızı biber, dolmalık fıstık ve zeytinyağı olacak. Güzel böyle fıstıklı hem de dolmalık fıstıklı bir humus hazırlamak istiyorum. Öncelikle neyle başlıyorum? E, buradaki konserveyi açacağım. Kutudan gel bakalım canım. Şöyle bastırıyorum. Şuradan şöyle dikkatli bir şekilde açıyorum. Evet, ortaya çıktı. Şimdi hemen burayı e, ne yapıyorum? Bir süzgece vurmam lazım. Döküyorum. Evet. Düşenler oldu bir iki tane ama süzgeç biraz küçük seçmişim, ondan oldu. Özür dilerim. Haydi bakalım. Tamam. Şu anda e, güzelce nohutumuz yıkandı. Konserve nohut. Ve buradan sonra altına bir tane kap koyuyor ve alıyorum buradan. Evet, şimdi buraya gelsin. Şu ortayı açacağım. Ortaya parçalayıcıyı alacağım. Son derece kolay yapımı, çok çok basit sevgili seyirciler. Suyu güzelce süzülmüş olan nohut alınıyor parçalayıcının içerisine. Evet, aldık. Düşenler siz de gelin canım. Nereye gidiyorsunuz? Sizin yeriniz burada. Yanlış yere gitmeyin. Ee, güzel, gayet güzel haşlanmış bir nohut. Ve şimdi buranın üzerine e, önce tahini veriyorum. Bir çay bardağı. Bu e, şu andaki verdiğim bayağı bir bol tahinli bir humus. Eğer az severim diyorsanız yarım çay bardağına düşürün. Ben biraz böyle bol tahinli, biraz böyle e, hissedilen bir kıvamda tahin olmasını sevenlerdenim. Ama az seviyorsanız azaltabilirsiniz. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağı geliyor buranın üzerine.
Son derece kolay dedim. Çünkü buradaki ana zorluk nohutun pişirilmesi olduğu için nohut pişmişse humus hazırlamak son derece kolay. Evet, şimdi hemen sarımsağı ezeceğim. üç diş sarımsak eziyorum üzerine. Bu bir. Şimdi ikincisi gelecek. İkincisi de geliyor. Geldi. Üçüncüsü de geldi. Ve sarımsakla işimiz bitti. Üç diş sarımsak ezildi. Sarımsak sağlık açısından çok faydalı. Evet efendim, şimdi hemen limonu sıkıyorum. Bir limon kesiyorum. Bir limon geliyor. Hazır mıyız? Allah Allah. Bol limonu seviyorum. Limon da C vitamini açısından son derece faydalı. Evet, bir bütün limonu sıkıyorum. Oktay Usta ne kadar cömertçe davrandın diyebilirsiniz ama limon iyidir, faydalıdır, şifalıdır Allah'ın izniyle. Evet, şu anda e, hepsini sıktım. Bardaklarımı da alayım. Tuzunu ekliyorum. Tatlı kaşığının yarısı kadar koyayım ki fazla olmasın. Belki e, konservede biraz fazla olabilir. Ne olur ne olmaz. Ben azaltayım yine de. E, az koydum. Bir çay bardağı gibi diyebiliriz. Şimdi burada bir çay bardağı, e, yok, az, özür dilerim. Bir çay bardağı dedim az önce tuz için. Bir e, çay kaşığından bahsetmek istemiştim. Evet, yarım, yarısını koyayım önce çay bardağının suyu. Soğuk su. Ee, en önemlisi burada soğuk su olması. Evet. Hazır mıyız? Haydi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bastırıyorum ve parçalamaya başlıyorum. Evet, bakalım durum nedir? Sertlik durumuna bakacağım. O bayağı sert. O zaman bu suyun tamamını istiyor. Yani suyumuz bir çay bardağı. Belli oldu, daha iyi oldu. Kafamızda rahatladı. Ne kadar su alacak diye düşünmeyeceğiz. Açalım. Kıvamına bakalım. Wow, güzel. Nefis olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş ama az daha geçirmek istiyorum. Tam böyle pürüzsüz hale gelsin. Damakta erisin böyle. Dişe dokunmasın. Evet, yani ortalama sevgili seyirciler üç dakika gibi filan yeterli oluyor. Ee, par, e, buradaki parçalayıcıdan geçirmek.
Evet. Efendim şimdi kıvamı son derece güzel oldu. Hemen e, iki bölümden oluşuyor. Bir buradaki ha- hazırlanma bölümü, bir de üzerinin yağ hazırlanma bölümü. Daha servis tabağını almazdan önce hemen yağın, ocağın altını yakıyorum. Humusun üzerine fıstıklarını kızartmam gerekiyor. Tavamızın içerisine şöyle bakalım ne kadar bir yağ gerekli. Evet, yarım çay bardağından daha az. Yani dört çorba kaşığı gibi falan diyebilirim. Ee, sevgili seyirciler ve şimdi dolmalık fıstık geliyor. Vay be. Güzel, şöyle fıstıkla birlikte güzel enfes bir humus ortaya çıkacak az sonra. Burası yavaş yavaş kızarırken, kısık ateşte ağırdan kızarırken biz hemen servisi e, tabağına humusu alalım. Burası kızardığı anda sıcakken üzerine dökelim. Sevgili seyirciler, fıstıklar yavaş yavaş kavruluyor kısık ateşte. Aman yüksek ateşe vermeyelim. O sırada hemen humusu e, servis tabağına almak istiyorum. Hem de aynı zamanda e, kıvamını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Haydi bakalım, gel canım gel. Sevdiklerimize güzel, nefis bir humus ikramında bulunacağız. Çay saatlerinde çok güzel gider sevgili seyirciler. Güzel böyle toplu yemeklerde güzel olur. Ailecek sevdiklerinizle e, yemek hazırladığınızda ortaya bol bir humus koyarsanız güzel bir görüntü çıkar ortaya. Ben şimdi e, şuradaki sunum yerinden bir uzaklaştırmam gerekiyor. Çünkü neden? Ne, nedenini söyleyeyim. Çünkü orada döndüremiyorum. Burada şöyle önce bir güzelce, sonra şöyle yapıyorum. Döndüre döndüre spatulam ile. Şu ortaya dokunmuyorum. Daha çok etrafta bir havuz açmaya çalışıyorum. Dokunma usulüyle hem döndürüyorum hem desen veriyorum. Aynı zamanda tamam. Kıvamı yumuşacık olmuş. Güzel. Evet efendim. Hemen bekletmeden fıstıklar kavruldu. Ee, humusumuz hazır. Üzerinde artık zeytinyağı ile birlikte fıstıklı biberli yağını bekliyor. Güzel altın sarısı olsun. O olmak üzere. Bu kızardığı zaman mesela bunun pancarlısını yapanlar var, fıstıklısını yapanlar var. Ee, isterseniz mesela fıstık, pancar bir şey koymak zorunda değilsiniz. Sadece toz kırmızı biberli de yapabilirsiniz. Sadece biberli yağ da yapabilirsiniz. Bir çay kaşığı üzerine toz biber veriyorum bakın. Toz biberi veriyor ve altını hemen kapatıyorum. Biber yanmasın.
Allah Allah, bu nasıl bir güzel bir şey oldu ya Rabbi. Bu nasıl bir şey? Çok güzel bir görüntü var, ne dersiniz? Şu görüntüye bakın. Geliyor, gidiyor. Buradan sonra hemen çıkıyorum yola, hiç bekletmeden. Gidiyor ve direkt nerenin üzerine? Tam şuradan bir dökeyim mi? Allah Allah ya Rabbi. Bu nasıl bir güzellik. Şifa olsun yiyenlere diyoruz. Evet, humusumuz şu anda e, sevgili seyirciler yağıyla, fıstığıyla, toz biberiyle buluştu. Mutfağımızda bir güzel koku sardı ki gerçekten çok güzel oldu. Ortada güzel böyle misafir ağırlayan alül ala bir humus tarifi aşçınız Oktay Usta'dan sizlere geldi değerli dostlar. Efendim e, tariflerin detaylarını öğrenmek istiyorsanız aşağıya basmanız yeterli olur. Detaylar bölümünde efendim e, bütün yapımını, malzeme listesini bulabileceksiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.